Ayşegül kaydıraktan kayıyor. Ve sonra da seninle oyun oynayalım anneciğim, tamam mı? Oo, bakıyorum da kayıyorsun. Nereye gittin sen? Gel bakalım buraya. Ne yapalım, seninle oyun oynayalım mı? Küçük bir oyun oynayalım. Hadi gel bakalım anneciğim. Otur. <laughs> Evet, bakalım burada neler var. 3 tane bardağım var. Bekle bakalım. 3 tane bardağım var ama altında bir şey var.
Ne var?
Şu neymiş şöyle? Bunu ver bakalım. Düşürdün aşağıya bak. Ver bakalım onu. Şurada dursun. Beklesin orada. Evet anneciğim, bakalım. 3 tane. Hayır, bekle bakalım. 3 tane bardak var. İçinde de bir şey var.
Ne var?
Acaba ne var? <laughs> Merak ediyor musun içinde ne olduğunu?
Açayım mı? Evet, merak ediyorum.
Ne kadar çok?
Çok.
Çok. Tamam. O zaman 1, 2, 3 bardak. Önce renklerini söyle bakalım. Bu ne renk?
Pembe.
Pembe. Evet. Peki bu?
Turuncu.
Peki bu?
Yeşil.
Bakayım. Hayır, o yeşil değil.
Niye? Neden?
Biraz su yeşili gibi. Evet ama mavi. Mavi olsun. Evet.
Tamam, mavi.
Açmak istiyor musun bakalım?
Evet.
Tamam. Bir tanesinden başlayabilirsin. Aç bakalım bir tanesini. O <laughs> yokmuş. Yok. Orada da yokmuş. Aa, <laughs> işte buldun. Gel bakalım buraya. Getir onu bana. Açayım mı?
Evet, aç. Evet.
Açmasam daha iyi. Bu şeker çok büyük.
Ama lütfen. Ama ben açayım.
Kocaman.
Ben açayım.
Na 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 na.
Ben açayım.
Hayır.
Hayır, o benim.
Getir onu buraya.
Hayır dedim.
Sen onu açamazsın ki. Ver ben açayım.
Tamam. Ben yiyeceğim o şekeri ama.
Ben yiyeceğim.
Ama ya ben yiyeceğim.
<laughs> Vazgeçtim. Sana vermeyeceğim.
Ya benim yiyeceğim.
Ama çok büyük bu.
Ya.
Tamam, açayım o zaman. Tamam.
Ama o benim.
Tamam. Sen açabilir misin? Önce sen açmaya çalış.
Tamam.
<laughs> Tamam tamam, açamazsın. Ver bana, ver.
Ama yiyeceğim o şekeri.
Çok sağlam yapmışlar. Baksana, her yerini basmışlar, yapıştırmışlar. Tamam, ben açacağım. Hadi bay bay de bakayım.
Bay bay ama yiyeceğim o şekeri.
<laughs> Tamam, yiyeceksin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.